Başlattım.
Hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Karagöz'le oyun oynayacağız. Karagöz'e bilmece soracağım. O da doğru bilirse ona hediye alacağım. Ama sürpriz olsun ha. Karagöz duymasın. Çünkü bugün Karagöz'ün doğum günü. Arkadaşlar bir sürü hediye alacağım. Ve çok sevinecek. Hemen Karagöz'ü çağıralım. Karagöz'üm gel benim yanıma. Seni isteyim arkadaşım. Karagöz, Karagöz. Alo Karagöz. Aradığınız kişiye ulaşılmıyor. Ne demek ulaşılmıyor ya? Arkadaşlar beraber söyleyelim. üç, iki, bir. Karagöz.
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 Neredesin Karagöz?
Neredesin Karagöz?
Yılan girsin dara döz. Bak bu bir daha söyleyelim. üç, iki, bir. Karagöz.
Gel Karagöz, Karagöz.
Karagöz. Bakalım ne cevap verecek. Hop geldim. Ne oldu Hacivat? Uyuyordum. Uyuyor muydun? Daha çok uyumuyordun. Benimle dalga geçiyordun Hacivat. Karagöz. Seninle dalga geçmem ki. Uyuyordum ya. Nasıl ya? Ben seni burada, bak şurada görüyordum. Ben oradaki değildim. Nasıl değildin ya? Tamam tamam. Karagöz bugün ne yapacağız? Eşeğe süt vereceğiz. Hayır. Koyunları besleyeceğiz. Hayır Karagöz'üm. E o zaman ne yapacağız Hacivat? Köy ortamında ne yapılır ki? Koyun, ineği beslersin. Eşeği beslersin. Bu kadar. Karagöz'üm öyle değil.
Bugün sana bilmece soracağım. Beş bilmeceyi de doğru bilersen, ay üç bilmeceyi de doğru bilersen sana sürpriz bir şey alacağım. Sürpriz bir şey mi? Çok bayılırım. Bayılırım. Bak bayıldım. Görüyor musun? Bayıldım. Gördüm. Heyecandan bayıldım ya. Karagöz'üm kalk kalk. Şimdi sana soracağım bilmecelerden ilki geliyor. Pazardan aldım bir tane. Eve geldim bin tane. Nedir bu?
Dolma.
Mandalina. Hayır.
Dolma.
Ee, eşek. Hayır.
Dolma.
Hmm. Düşüneyim düşüneyim. Ben bir düşünüp geleyim ya. Arkadaşlar Hacivat git. Karagöz gitti. Cevap nar aslında. O evine gitti, araştıracak. Ne oldu diye. Kesinlikle beyni yandı. Hacivat Hacivat geldim. Bilmecenin cevabı portakal. Karagöz aklımı mı yiyeceksin? Hayır. Hayır sana bir ipucu. Meyve, cevap cevaptaki meyvedir ve kırmızıdır. Hmm, karpuz. Hayır. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Elma.
Peki. Pazarda satılıyor mu bu? Evet, evet. Hmm.
Ben biliyorum elma.
Sen sus. Elma olmaz. Elmadan bin tane mi çıkıyor? Yo. Elma değil.
Keşke Hamza Ali de kameraya çekse.
Hmm, düşüneyim. Belki şey olabilir. Nar.
Anne.
Sonunda doğru bildin. İkinci bilmeceye geçelim mi? Geçe, geçelim. Bu sefer biraz zorlaşacak. Nasıl ya? Seyircimiz bu, bu bilmecenin cevabını bilmiş olacak ama söylemeyecek değil mi seyirci?
He seyirci. Alo, öldü galiba bu.
Evet evet.
Söylemeyecekmiş. Gördün mü Karagöz? Tamam.
Söyler, söylersem de e, sürprizi kaçı, kaçırırız.
Sor. Sor. Aynen öyle. Doğru söyledin. Şimdi bilmece geliyor. Söylesene artık. Ağaç oldum ya. Söyleyeyim mi? Ama çok zor ha. Yapamazsın belki. Yaparım yaparım. Birisi yorulursa tekerlekli bir araca biner. Hangi araca biner?
Araba.
Eşek. Hayır. Tekerlekli diyorum. Eşeğin ayakları var. Hmm, at.
Atın da ayakları var.
Hmm, o zaman inek.
İneğin de ayakları var.
İneğe bilinmiyor bile. Karagöz. İneğe binilir mi?
İneğin de ayakları var.
Hmm, düşüneyim bir ya. Dur eve gideyim. Belki bulabilirim evde. Evde giderim, yemeğimi yerim, daha da aklım çalışır. Zaten acıkmıştım. Görüşürüz Hacivat. Tamam, ben de eve gideyim. Yemeğimi yiyip geliriz. Hadi. Hoppa. Ben yedim yemeğimi. Sen yedin mi? Hadi. Bir adam yorulunca tekerlekli bir araca biner. Ama ismi ne? Buldum buldum. Sandalye. Karagöz'üm, sandalyenin tahtadan yerleri var. Hem sandalyeye yorulunca oturuyoruz. Ya da bir yere gidince oturuyoruz. Ya ne olabilir bu ya? Tekerlekli araçlar. Motosiklet. Motosiklete otursan da o değil cevap. Başka bir şey. Dört tekerli. O zaman dört teker bisiklet. Hayır. E ne bu yav? Aklım çok yandı. Sana bir bilmece. Kapıları var ve üstü de var.
O zaman kesinlikle bu araba. Doğru mu? Evet doğru. Son ve en zor bilmeceye geldik. Abo, bunda daha çok benim yap yanacak kesinlikle. Aynen doğru düşündün.
Bu sefer ben söylemeyeceğim hiçbir şey.
Tamam zaten. Sen söyleyemezsin. Hamzali. Hmm, aklıma bir, aklıma bir sürü zor bilmece geliyor.
Siz be, siz benim ismimi nereden biliyorsunuz?
E, Mehmet Yasin söylüyor. Her gün onunla konuşuyoruz. Şimdi söyleyeyim. Yeni bilmecemiz gelsin. Dört erkek T R T Çocuk'ta yayınlanan bir tane tüm çocukların sevdiği bir tane çizgi filmdir ve T R T Çocuk'ta yayınlanır. İsmi R harfiyle başlar. Dört tane erkek çocuk, iki tane kız var. Kız çocuk vardır. Bu filmin ismi nedir? Ee, Titanlar. Hayır, o o Cartoon Network'ta yayınlanıyor. Hmm, Niloya. Hayır.
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Hmm, peki bizim oğlana sorabilir miyim? Hayır, çocuklar hemen bildiği için bu soruyu sadece büyüklere sorulur. En zor büyüklere geliyor. Sana bir bilmece. Bu bu film R harfiyle başlıyor. R harfi demek. Hmm, bir düşünsem ya. Keşke bizim oğlana sorsaydım. Ama soramıyorum. Kurallara aykırı oluyor. Hmm, bir düşüneyim. Rafadan Tayfa. Bildim mi, bildim mi, bildim mi?
E, bildi.
Evet. Üçünü de doğru bildin Karagöz.
Ben söylemedim.
Aferin sana.
Annem bana söyledi.
Tamam ben gidiyorum artık, uyuyacağım ya.
Zaten akşam oldu. Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Birazdan pasta alıp Karagöz'e gideceğim. Karagöz bakalım sevinecek mi?
Bugün, bugün, bugün gözün doğum günü.
Hemen pastaneye gideceğim. Ama ilk önce beğenip abone olun arkadaşlar. Kan- kanalımız büyüsün ve daha büyük bir aile olsun, tamam mı?
Tamam. Evet. Tamam.
Bildirim zilini de açmayı unutmayın ha. Bizi daha hemen görürsünüz.
Tamam. Abone de olacağız.
Hoppa! Hazırlandım. Takım elbiselerimi giydim. Şimdi yanıma da paramı aldım. Hızlıca koşa koşa gidiyorum pastaneye. Pastaneye giderim, hoş giderim. Pastaneye giderim, hoş giderim. Heh, geldim. Pastaneci abi, bana bir tane pasta verir misin? Tam yerim. Hemen vereyim. Hoppa. Hemen aldım pastayı. Gidelim. Hadi Karagöz'e misafirliğe. Karagöz'e gidelim, hoş gidelim. Didin din din. Karagöz, aç kapıyı da sana misafirliğe geldim. Misafir. Hmm, tamam, açıyorum Hacivat. Acaba ne için geldi ya? Hacivat ne için geldin? Karagöz'üm. Al şu pastayı. Heh. Doğum günün kutlu olsun Karagöz. Hadi beraber söyleyelim bir daha. Doğum günü kutlu olsun Karagöz.
Kutlu olsun Karagöz.
Karagöz, sen kaç yaşına girdin? Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yok artık, o kadar yaşayamazsın.
Yok.
Sen yirmi yedi yaşına girdin. Tamam mı? Ha doğru. yirmi yedi yaşına girmiştim. Sağ ol Hacivat hatırlattığın için. Ne demek efendim? Bugün arkadaşımın...
Abone olmayı da unutmayacağız değil mi?
Evet, abone olun, abone olun.
Kanalımız büyük bir aile olsun diye.
Bu videoya tamı tamına yüz like gelirse...
Yok beş bin bin like.
Hayır, yüz like. yüz like istiyoruz değil mi Karagöz? Evet. Bu videoya yüz like gelirse Karagöz Hacivat Bir seri haline getireceğiz ve hep Karagöz Hacivat çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.